Arkadaşlar uzun zamandır beklediğim Labubu çikolatası geldi. Açıyoruz. Şöyle kolay açıldı. Arkadaşlar Labubu çikolata neydi bir bakacağım. Tamam arkadaşlar.
Kameraya göster.
Bir bakıyorum. Mango.
Mango mu çıktı?
Evet.
Benimkinde de mango var.
Ya öbür sefer ya öbür
Kardeşine ne çıktı?
Mangoya.
seferinde de mango çıkmıştı.
Bir dahaki sefere Dubai çikolatasını bulabiliriz o zaman.
Yok. Evet. Yani bulabiliriz ama bu Dubai çikolatalı. Bak Dubai çikolatalı.
Hmm, tamam. Göster bakalım.
Arkadaşlar bak Dubai çikolatalı.
Tamam.
Ama mango gibi görünüyor.
Zaten mango arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abi şunlara baksana.
Güle güle.
Bak. Kapat. Şimdi ne var? Ayağa kalkmayı unutmayın. Bay bay.